Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Umarım verdiğiniz desteğin karşılığını hayatta birçok güzel beğeni, birçok güzel yorumla alırsınız sevgili Başak Burçları. Veren el alan elden üstündür diye düşünüyorum her zaman. Umarım siz de karşılığını alırsınız. Evet, şimdi öncelikle tabii ki her zaman olduğu üzere kehanet destemi dağıtacağım. Başak Burcu. Başak Burcu. Başak Burcu. Başak Burcu. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk kartınıza bakacak olursak inanç kartıyla başlıyoruz ve büyük arkana güç kartıyla beraber ki ikisinin birbirleriyle gayet uyumlu bağlantılı kartlar olduğunu düşünüyorum.
Şimdi önümüzdeki günlerde ki hali hazırda birçoğunuzun bu enerjiyi zaten yaşadığını ve bu enerjiden geçtiğini düşünüyorum arkadaşlar. İnancınızı test edecek. İnanç nedir? Yani evet, yaratıcıya tabii ki olabileceği gibi hayata inancınız, kendinize inancınız, gücünüz, yaşadığımız zorlu enerjiler, geçtiğimiz zorlu süreçler, hani test ediliriz ya böyle, işte sönmek mi yoksa yanmaya devam etmek mi? Bütün bunlarla ilgili evet gücünüzün test edildiği bir süreçten geçtiğinizi düşünüyor olabilirsiniz ve belki de evet önümüzdeki günlerde bu enerji biraz daha devam edebilir. Ama yine de buna bir yardımcı kart daha seçelim arkadaşlar. Tılsım altılısı. Bakın, güçlü durmanız, inançlı durmanız, azimli durmanız, zorluk ne olursa olsun ona dayanıklı bir şekilde yaklaşmanız arkadaşlar. Bunun karşılığını önümüzdeki günlerde alabileceğinizi söylüyor Tılsım altılısı kartı ile beraber. Hani sabrın sonu selamettir derler ya, aynı onun gibi bir şey. Ya da kendime güveniyorum bu konuda, yapabilirim, edebilirim. Evet zor biliyorum ama başarabilirim dediğiniz bir konu da olabilir, örnek veriyorum. Bir şekilde insandan bir duruş isteyen, değil mi? Bir güç isteyen herhangi bir konu. Ama bakın bununla ilgili ödüllendireceksiniz önümüzdeki günlerde sevgili Başak Burçları. Çok güzel. Zaten her şey öncelikle bir konuyla ilgili ya umudunuzu kaybetmemekten ya da bir konuyla ilgili kendinize olan inancınızı kaybetmemekten, kendiniz değerinizi, yapabileceklerinizi bilmekten geçer. Dolayısıyla bunun karşılığını da alacaksınız önümüzdeki günlerde. İkinci kartımıza bakacak olursak endişe ve kaygı kartıyla beraber kupa yaveri kartı var arkadaşlar. Önce bir bakalım. Birazcık ucu açık çünkü. Değnek dörtlüsü kartı. Şimdi bu sağlam temelli bir ilişkiniz ki daha çok duygusal bir ilişkinizle ilgili olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu süre zarfında yine endişeli, sıkıntılı, kaygılı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ve partnerinizle belki aranız bozuk olabilir ya da anlaşamadığınız ya da bir türlü aynı fikre kavuşamadığınız bir konu olabilir. Ama önümüzdeki günlerde sanki bu endişelerinizi ortadan kaldıracak duygusal, romantik bir teklif ya da adımla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Partnerinizden ya da partner adayınızdan. Hayır ben yalnızım, ne aklımda partner adayı var, ne partnerim var. Zaten o yüzden aşk konusunda, duygular konusunda endişeliyim diyorsanız ciddi ilişkiler konusunda, hani benim umudum yok gibilerinden. Bakın önümüzdeki günlerde bunu boşa çıkaracak duygusal ve romantik bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Bir şansla karşılaşabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Tabii burada birazcık kişilerin senaryolarına göre değişiyor. Sonuçta ben karşıma bir tane Başak Burcu alıp, muhatap alıp tek kişi bir açılım yapmıyorum.
Dediğim gibi partner ya da partner adayınızda sağlam temelli ilişki yaşamak istediğiniz ya da yaşadığınız, hatta belki de arada ikiz alev enerjisi olduğu partner ya da partner adayınızla sizi endişelendiren ya da kaygılandıran bir durum olabilir. Küslük, kırgınlık, işte uzlaşamama vesaire şeklinde. Bununla ilgili karşı taraftan romantik, duygusal bir teklif alabilirsiniz. Ya da tamamen yalnız olanlar için de, aşk hayatı konusunda endişeli olan arkadaşlarımız için de açıkçası bu endişelerini boşa çıkaracak duygusal ve romantik bir teklifle karşılaşabilirler. Üçüncü kartımız hata ve yanlış kartıyla Değnek Kralı kartı. Bir bakalım buna da. Çok güzel. Büyük Arkana Adalet kartıyla arkadaşlar, bu size yapılmış bir haksızlık olabilir, adaletsizlik olabilir. Hatta kimilerinizin gerçek manasında evet bir mahkemesi olan kişiler olabilirsiniz. Fakat bakın burada kararlı oluşunuz, ne istediğini bilmeniz, ayaklarınız üzerinde durmanız, sınırlarınızı korumanız, kendine son derece güvenen bir değnek kralı enerjisiyle yaklaşmanız bu konuda hakkınızın sanki teslim edilmesini sağlayacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili Başak Burçları. Özellikle ateş grubundan eril bir enerjiyle bu durumu yaşayanlarınız olabilir ama herkes yaşamak zorunda değil. Genel itibariyle dediğim gibi size yapılmış bir haksızlık ya da hata ya da yanlış ya da belki de sizin yaptığınız bir durum da olabilir. Hayatınızda istemeden bir sıkıntıya sebep olmuş olabilirsiniz. Ya keşke şöyle yapmasaydım, hata yaptım ve bu kupa kırıldı, bir daha geri dönüş yok dediğiniz, belki de öyle düşündüğünüz bir konuda olabilir. Daha çok ama dışarıdan geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama her halükarda bu konuda bakın bir adalet, bir denge, bir iyileşme, bir tamir ya da sizin lehinize bir karar, süreç gibi bir enerji söz konusu olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili Başak Burçları. Dördüncü kartımızda fırtına kartıyla tılsım ası kartı var. Şimdi bakın yine fırtınadan sonra zorlu bir süreç. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, şarjım bitti. Kaldığım yerden devam ediyorum. Fırtınadan sonra hayatınızda meydana gelmiş, birçoğunuzun zaten bu enerjiden geçtiğini düşünüyorum. Yeni, küçük de olsa somut bir başlangıç durumu sizleri bekliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili Başak Burçları. Buna bir kart seçelim isterseniz.
Büyük Arkana Aziz kartı ile beraber. Şimdi bu daha çok ciddi bir ilişkisi olan kişiler için olabilir. Ya da anne, baba, ailevi konularla ilgili yaşadığınız sorunlara dair olabilir arkadaşlar. İşte bir ne bileyim anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları vesaire olabileceği gibi kiminiz için ciddi bir ilişki yaşadığınız partneriniz, işte karınız, kocanız vesaire ile ilgili olabilir. Kiminiz için işte bir anne, baba, büyükler dediğimiz figürlere dair olabilir arkadaşlar. Burada önemli olan sıkıntılı bir süreç, evet belki de bir kavga, anlaşmazlık ama her halükarda daha sonrasında bakın sanki sakinliğe doğru, güzel yeni bir başlangıca doğru bu durum ilerliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen bir kart seçelim bir tane daha. Bakar mısınız? Büyük Arkana Kule. Kuleden sonra yani sanki atıyorum evliliğiniz varsa bu sarsılma sürecine girmiş olabilir. Anne baba büyüklerle çok sıkıntılı bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. İşte ani anlaşmazlıklar, kavgalar vesaire gibi bir durum söz konusu olmuş olabilir. Bütün bunlara dair böyle güzel, küçük, somut, yeni bir başlangıç sizleri bekliyor gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili Başak Burçları. Tekrardan fırtına sonrası sessizlik, dinginlik durumu söz konusu olacak hayatınızda. Sondan bir önceki kartımızda Bilgelik kartıyla Tılsım Dörtlüsü kartı var. Şimdi burada da sanki bilinenlerin saklanması gibi bir enerji var ama önce bir kart seçeceğim arkadaşlar. Kılıç Altılısı. Tamam. Buradaki enerjiyi ben size şöyle söyleyeyim. Hayatta yaşadığınız tecrübeler, görmüşlüğünüz, geçirmişliğiniz gibi durumlar, aldığınız dersler. Şimdi bunlar size önümüzdeki günlerde bakın arkadaşlar, hareketsiz kaldığınız, eylemsiz kaldığınız, kendinizi kapattığınız bir konuyla ilgili bir dakika ya, atıyorum 3 sene önce yaşadığım tecrübe bana şunu söylemişti deyip, anlatabiliyor muyum? Onlardan yararlanarak bir hareket enerjisi içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Yani sanki kapalı kalmış bilgiler tabiri caizse bir nevi açığa çıkacak ve sizin bir konu hakkında yönlenmeniz ve eylem içerisinde bulunmanızı sağlayacak gibi gözüküyor. Şöyle düşünün. Sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. İşte normalde çalışan bir kadındınız. Şimdi kadınlar üzerinden örnek vereceğim, o yüzden kadınsınız diyorum. İşte ne bileyim doğum iznine ayrıldınız ve aslında çok güzel yapabildiğiniz bir işiniz varken, çok güzel o konu hakkında belki de bilgi sahibiyken ne yaptınız? Bir süre onu rafa kaldırdınız. Tılsım dörtlüsü kartıyla beraber. Bakın.
Önümüzdeki günlerde işte sanki o bilgelik tekrar ortaya çıkacak gibi gözüküyor. O kitapların yüzü tekrar açılacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu bilgeliğin su yüzüne çıkması, kitapların tekrar açılması size bu konuda bir hareket enerjisine doğru evrilmenizi sağlayacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Yani bunu burada kalmasından, hani sandıklarda kalıp tabiri caizse sararmasındansa kullanmakta fayda var, harekete geçirmekte fayda var gibi o bilgeliği tekrar dışarı çıkaracak gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu küçük bir kısmınız için de, kimileriniz için de zorlandığınız ve karar vermekte zorlandığınız ve eylemsiz kaldığınız bir konu olabilir. Ne yapmalı, ne etmeli, nasıl hareket etmeli şeklinde yaklaştığınız bir konu. Önümüzdeki günlerde buna bir bilene danışabilirsiniz. Birilerinden, bir ya da birilerinden akıl alabilirsiniz arkadaşlar. Ya sen bu konuda tecrübelisin, bana ne dersin şeklinde. Ve buradan alacağınız bilgelik enerjisi yine size bu konuda bir hareket enerjisi, yani o kapalı duran enerjiden yine bir hareket enerjisine doğru geçmenizi sağlayacak gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Belki yurt dışı bağlantılı işler olabilir, şehir dışı bağlantılı işler olabilir. Bir hareket, bir seyahat, bir yol almayı içinde barındıran enerjilerle ilgili olabilir bu arada. Ama bu bilgelikten faydalanacaksınız. İster kendi tecrübeleriniz olsun, isterseniz kullanın, isterseniz alacağınız akıllar olsun arkadaşlar. Son kartımızda barış kartı ile değnek onlusu kartı var. Bu da yine aranızın bozuk olduğu, stres, baskı kendi üstünüzde hissettiğiniz, ya o kişiyle küs olmak istemiyorum. Ya işte şunlarla tartıştık, hiç böyle bir durumda olmak istemiyorum. Ya iş yerindekilerle gergin bir vaziyetteyiz, bu da benim motivasyonumu etkiliyor. Her manada bir sanki ortada bir küslük ya da bir savaş hali olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve tabii ki insanın üstünde bir baskıya ve yüke sebep olacak şekilde önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir barış durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Bakalım bir yardımcı kart daha seçelim. Değnek şövalyesi kartıyla bakın bu konuyla ilgili hadi barışalım, hadi gel arayı düzeltelim gibi ani buluşmalar, ani orta yolda buluşmalar, belki ani tekliflerle, haberlerle, güzel haberlerle açıkçası karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü değnek şövalyesi kartı hemen tutkularıyla, hemen arzuları hareket edip çok fazla bir şeyi kafaya takmayan bir enerjidir. Hemen yanında kendini baskı altında hisseden bir değnek onlusu kartı var. Dolayısıyla bir de barış kartımız olduğuna göre sizi bu baskı, yük psikolojisinden kurtaracak güzel bir teklif, güzel bir haberleşme, bu aranızın bozuk olduğu kişi ya da kişiler her kimse önümüzdeki günlerde yaşanabilir gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.